Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. otuz iki yıl önce Madımak'ta kaybettiğimiz canlarımızı bir kez daha rahmet ve saygıyla anıyorum. Madımak katliamı hepimizin yüreğinde hala kanayan bir yara. Çünkü Madımak'ta sadece bir yangın yoktu. Orada devletin zaafı, yetkililerin ihmali, hatta yer yer suskunluğu vardı. Ateşe verilen bir otel değildi. Orada bu ülkenin kardeşliği, birlik beraberliği, gelecek güzel günleri olan inancı yakılmak istendi. Ve katliam adeta göz göre göre geldi. Pir Sultan Abdal Kültür Şenlikleri kapsamında kente gelen yazarlar, şairler, sanatçılar günlerce hedef gösterildi. Günler öncesinden tehditler, nefret söylemleri, organize karalamalara şahit olundu. Ve o kara günde otuz üç canımızı, insanlığımızı, vicdanlığımızı, vicdanımızı yitirdik. Aradan geçen otuz iki yılda Sivas katliamı hakkında birçok dava açıldı. Ancak kamuoyunun vicdanında ne adalet tam olarak yerini buldu ne de sorumlular ortaya çıkarıldı. Faillerin bir kısmı hiç ceza almadı. Bir bölümü yurt dışına kaçtı. Yine bazıları ise zaman aşımı gibi bütün vicdanları kanatacak gerekçelerle serbest bırakıldı. Değerli milletvekilleri, ben milletvekilli kimliğimin de ötesinde vicdani bir sorumluluk ile bugün bu önergeye evet diyeceğim. Çünkü bugün verilecek her oy sadece geçmişin karanlığını aydınlatmakla kalmayacak. Yarınlarımızın faili meçhullerine, kışkırtmalarına, provokasyonlarının da önüne geçmiş olacak. Bakın çok değil, daha birkaç gün önce İstanbul'da yine benzeri bir suçsuzluk, cezasızlık kültürünün örneğini Leman dergisinin önünde gördük. Silivri'de rehin tuttuğunuz Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'na destek vermek için Saraçhane'ye gelen gençlere, bir Mayıs'ta Taksim'e yürümek isteyen emekçilere, Gazze'de yaşanan katliama ses çıkartmak için yürümek isteyen İstanbul İl Örgütümüze olanca şiddeti uygulamaktan kaçınmayan emniyet güçleri, Leman dergi binasına taş ve sopalarla saldırıldığı, kapılarının zorlandığı, açık açık ölüm tehditlerinin savrulduğu gecede adeta izlemekle yetindi.
Daha da vahimi, Büyük Doğu Akıncıları Derneği Başkanı'nın kamuya açık bir şekilde ya onlar ölecek ya biz dediği bu ülkede bu sözün herhangi bir hukuki yaptırımı olup olmadığını henüz öğrenmiş değiliz. Üstelik İçişleri Bakanı'nın olay sırasında gözaltına alınan dergi çalışanlarının ters kelepçeyle sürüklendiği görüntüleri paylaşmasını buradan esefle kınıyorum. Değerli milletvekilleri, bugün özgürlük, ifade özgürlüğü hedef alınıyorsa, karikatür çizenler tehdit ediliyorsa bunun sebebi Sivas katliamının, on Ekim Gar katliamının faillerinin ortaya çıkarılmaması, aydınlatılmamasıdır. Meclis olarak yapmamız gereken şey adaleti geciktirmek değil, geciken adaleti bugünden itibaren inşa etmeye başlamaktır. Bu önerge sadece bir araştırma önergesi değil, aynı zamanda bir vicdan testidir.